Evet arkadaşlar, bugün sizlerle wordlist e, programlarını görüntüleyeceğiz, inceleyeceğiz. İlk önceki programımız C B Wordlist Maker. Hemen girelim. Burada kombinasyonlar var. İsterseniz bu kombinasyonları alabiliyorsunuz herhangi bir şeye kopyalamak için. Mesela Android'daki işte wordlist generatörler bildiğiniz gibi hane karakter istiyor. Ayrıca girmeniz gerekiyor. Bunu oradan böyle çekebilirsiniz tabii ki. Tabii tavsiye. Burada başlangıç şifresi yazıyor. Burada başlangıç şifresi nereden başlatacağınızı gösteriyor. Durumda hangi şifreleri oluşturduğunu gösteriyor. Bunu kapatalım. Premaker. Premaker aslında wordlist maker'ların arasındaki en zayıf olanı. Çok denemedim ama hakikaten hata veriyor. Mesela donuyor falan. Kapatıyor kendi kendine. Gördüğünüz gibi dondu arkadaşlar. Otomatik sözlük işte burada böyle donuyor, özellikle şu kısımda. Donuyor yani. Neyse biz bundan çıkarım. C T R L alt delete yapacağız mecburen. Sonraki programımız, bakıyorum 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 bakıyorum. Sonraki programımız Free Wordlist Maker'dı ama o bende bulunmuyor arkadaşlar, bulabilirsiniz. De Dicmake, Dicmake komut satırı kullanılarak e, misal C M D kullan, mesela C M D gibi böyle kullanılarak bir iki üç diye girilerek, yes no diye girilerek, pardon yes no diye girilerek oluşturulan wordlist sadece otuz iki bitte çalışıyor. O yüzden benimkisi altmış dört bit, o yüzden ben çalıştıramıyorum şahsen ama linkini atarım. Hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Yani abone oldukça videolar çok çabuk gelecek. Ve yani abone olmayınca ben daha bu işi bırakayım diyorum açıkçası. Bakıyorum sonradan videolarımı izleyen olmuş ama yorum yok. Yorum yapın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Neyse fazla.